Merhabalar sevgili arkadaşlarım, herkese günaydın. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Evet, bugün de umarım hepiniz için güzel bir gün olur. Bugün yine size mesajlar vereceğim. Her burç için ayrı ayrı, her zamanki gibi. Ve yeni kartlarımızla vereceğim. Dün story'de paylaşmıştım Instagram'da. Bu arada Instagram adresim videonun altında var. Oradan bulabilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlarım vardır belki. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Günün mesajlarını veriyorum arkadaşlar. Bilginiz yoksa Instagram sayfama da bakabilirsiniz. Dediğim gibi story'de paylaşmıştım. Dün geldi kartlar ve çok hoşuma gitti gerçekten. Görselleri de çok güzel. Bakalım bugün bu kartlarla size mesajlar vereceğim. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Evet, hazırsanız başlayalım bakalım koçlarla. Bakalım koçlar için şöyle düştü kart, bakın tam koçlar için dedim. Ters döndü ve düştü. O yüzden koçlara demek ki bu kart gelmek istedi. Ne diyormuş bakalım? Şöyle görselini de göstereyim. Görselleri kartların gerçekten harika. Diyor ki bakın sevgili koçlar, tüm ilişkin kendinle, seni görüyorum. Evet, kendimiz için, kendimiz daha doğrusu içimizde tam ve bütün olmazsak eğer ilişkilerimizde sorun yaşarız arkadaşlar. Bu kart bunu söylüyor. Öncelikle kendini sev. Olduğun gibi sev. Ve kendinle ilişkin iyi olsun ve tabii ki Tanrı'yla ilişkin iyi olsun. Bizim Tanrı'yla, Yaradan'la ilişkimiz iyi olduğu zaman ve kendimizle ilişkimiz iyi olduğu zaman, kendi içimizde tam ve bütün olduğumuz zaman zaten diğer insanlarla da o özgüvenle birlikte, o sakinlik ve rahatlıkla birlikte zaten diğer insanlarla da daha rahat ilişki kuruyoruz. Bundan bahsediyor. Evet, siz sevgili koçlar için lütfen kendinizle ilişkinizi eğer şu anda sıkıntılar varsa düzeltmeniz ve Yaradan'la ilişkinizi düzeltmeniz çok değerli olacak sizler için. Evet, bakalım boğalar için ne geliyor? Boğa burcuna bakıyoruz. Yeni kartlarımızla sevgili boğalar. Boğa burcu enerjileri. Evet, kartların tavsiyesi, önerisi. Oo, 3 kart düştü. <laughs> Şimdi ben de ne yapacağımı şaşırdım. 3 tane düştü. Üçü de açıldı. Sevgili boğalar, hepsini okuyacağım size. Demek ki kısmetinizmiş. Genelde 2'den fazla okumuyorum ama içimden geldi, okumak istiyorum. Evet, kalbin şifası kartı çıktı birinci kart olarak. Okuyalım bakalım. Yaşadığın her kırgınlığı Kırgınlığa bugün teşekkür et ve içindeki hazineyi al. Yani burada yaşadığınız her sorunla alakalı aslında sizi şifalandıran durumlar var diyor. Yani ondan neyi öğrendin o önemli diyor. O öğretileri al ve kendine mal et diyor. Ve bereketli bir zaman dilimi bakın sizler için bereket kartı çıktı. Diyor ki bakın güven artık daha sonra pardon güven artık dahası sana akmaya hazır diyor bakın çok güzel. Demek ki daha da iyi olacak, daha da bolluk ve berekete kavuşacağınız bir zaman dilimi sevgili boğa burçları. Üçüncü kartımız ne diyor? O bu kart da çok güzel. Üstatlığa doğru kartı çıktı bakın. Dönüşeceğin o kişi ol diyor. Yani burada bir konuyla alakalı özellikle spiritüel konularda belki kendinizi artık çok yükselttiğiniz ve yücelttiğiniz bir zaman dilimi. Artık üstatlığa doğru giden bir zaman dilimi olarak gözüküyor sizler için. Evet, yani o dönüşeceğin, o olmak istediğin kişi olma yolunda ilerliyorsun diyor. 3 kart da çok güzel mesaj verdi. İlk defa 3 karta baktım, genellikle topluyordum ama içimden geldi, bakmak istedim. Evet sevgili boğalar, çifte değil yani 3 şans çıktı size. Devam edelim bakalım. İkizler Burcu'ndayız. İkizler Burcu için bakalım kartlarımız ne diyor sevgili ikizler. İkizler Burcu için bir kart ters dönmüş. Şöyle çevirelim şunu. Evet. İkizler için mesajlar ne geliyor bakalım. Genişleme kartı geldi bakın. Şöyle göstereyim. Görselleri gerçekten çok güzel kartların. Genişleme kartı diyor ki kısır döngülerden çıkmaya hazırsın. Hayatınızda geçmiş zamandan gelen belki şu anda bile yaşadığınız kısır döngüler var mı acaba? Bunların artık bitişini söylüyor. Artık daha genişlediğiniz, daha büyüdüğünüz o kısır döngülerin içinde çabalayıp durmaktansa bu dönemin bitişini, o kısır döngüsü mesela ne olabilir? Her zaman aynı şeyle karşılaşıyor olabilirsiniz ilişkilerde mesela. Belki bir ilişki bitiyor, başka bir ilişki başlıyor ama hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Yani bu kısır döngülerin bitişini söylüyor size bakın. Çok güzel. Hayatınızda o hep aynı olan şeylerin bitişini. Bu ilişkilerle de alakalı olabilir, farklı durumlarla da alakalı olabilir sevgili ikizler. Yani bir kısır döngünün bitişine hazır olun. Evet, yengeç burçlarındayız. Bakalım yengeçlere ne geliyor sevgili yengeçler.
Şöyle bir kart seçelim. Oo, sen bir tanrıçasın diyor bakın. Görselini de göstereyim. Güzel bir kart. Neye ihtiyacın varsa hepsi içinde diyor. Evet, kendi içinize ve gücünüze güvenin arkadaşlar. Kendinize güvenin. Bir tanrıça edasıyla o dişil enerjinizi özellikle, zaten su grubu olduğunuz için dişil enerjiniz bayağı yüksek sevgili yengeçler. Belki bu dönem daha da yükselecek. Daha dikkat çekeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Neye ihtiyacın varsa hepsi senin içinde diyor bakın. Kendinize güvenmeniz, kendinizi değerli kılmanız çok önemli. O gücünüzü hissetmeniz çok önemli. Çünkü sen güçlüsün, sen değerlisin diyor bakın burada. Ve neye ihtiyaç duyuyorsan hiç kimseden medet umma, güç senin içinde diyor sevgili yengeçlere. Evet, geldik aslan burçlarına. Bakalım aslan burçları için kartlarımız ne diyor? Aslan burcu enerjileri. Evet. Aslan burcu, şöyle bir kart seçtik. O doğanın ritmini izle diyor bakın. Görseli de harika bakın, çok güzel. Olgunlaşması için biraz zamana ihtiyacı var diyor bakın. Hani burada doğanın ritmini izle dediği doğada çiçekler açar, bir şekilde böyle büyür ve biz onun büyümesini bekleriz. Yani ya da toprağa ektiğimiz bir şeyin filizlenmesini ve büyümesini bekleriz. Bunu söylüyor arkadaşlar. Hayatınızda bir olgunlaşma süreci var sanırım ve güzel şeyler olacak. Bu durumun, bu şeyin olgunlaşması için belki beklediğiniz bir şey var hayatınızda ve biraz da acele ettiğiniz bir şey var. Biraz sabret diyor bakın. Şu anda olgunlaşma aşamasında diyor. Biraz sabret, ilerisi çok güzel olacak. Yani ektiğinizi belki biçeceğiniz bir zaman dilimi burada. Ve o isteğiniz neyse ona kavuşabileceğiniz bir zaman dilimi. Biraz sabır der. Evet, Başaklardayız. Başak burçları için bakalım kartlarımız ne diyor sevgili Başaklar. Aa, aynı kartı seçtim. <laughs> Biraz önce aslanlara da aynı kart çıktı arkadaşlar. Doğanın ritmini izle diyor bakın. Olgunlaşması için biraz zamana ihtiyaç var diyor bakın. Belki şu anda hayatınızda bir şey istiyorsunuz. Onun olgunlaşması gerekiyor arkadaşlar. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Hani nasıl bir tohumu ekerseniz onun olgunlaşmasını beklersiniz. Biraz bir konuyla alakalı, öne çıkan konunuz neyse onunla alakalı biraz beklemek gerekiyor.
Doğanın ritmini izle diyor. Hani doğada tabii bir ritim vardır. Bir şey ekilir, çiçekler yavaş yavaş büyür ve olgunlaşır. O yüzden sizin de o isteğiniz neyse, belki aceleci davrandığınız bir durum var. Acele etmeyin. Olgunlaşma sürecinde diyor bakın. O isteğiniz, o dileğiniz olgunlaşacak ve size güzel bir geri dönüşü olacak arkadaşlar. Ektiklerinizi biçeceksiniz yani. Biraz sabır. Evet, terazi burçları için bakalım ne geliyor. Yeni kartlarımızla bakıyoruz. Sevgili teraziler. Şöyle bir kart seçelim bakalım. Yeminler çözüldü diyor bakın. Bu kartların görselleri ve anlamları gerçekten çok güzel. Okuyalım bakalım. Yeminler çözüldü. Sihrin ve içindeki büyücünün kapısı aralandı diyor bakın. Evet, aslında burada büyücü biziz arkadaşlar. Bunu söylemek istiyor. Sihrin ve içindeki büyücünün kapısı aralandı diyor bakın. Biz hayatımızda oluşturmak istersek, neyi oluşturmak istersek onu oluşturuyoruz. Aslında büyücü biziz. Yani dışarıdan medet ummaktansa her şeyi içimizde aramak çok değerli. Bunu söylüyor. Sihir senin içinde, büyü senin içinde diyor. Neyi hayata geçirmek istiyorsan bununla alakalı odaklanırsan, imgeleme yaparsan, yeteri kadar onu istersen gerçekten de o büyücü sensin diyor bakın. Evet. Geldik akrep burçlarına. Akrep burcu enerjileri bakalım ne söylüyor sevgili akrepler. Evet, şöyle bir kart seçelim bakalım. Akrep burcu için ne geliyor? Oo, bereket kartı geldi bakın sevgili akrepler. Okuyalım. Güven artık. Dahası sana akmaya hazır diyor bakın. Yani burada bir şeylere güvenmenizi söylüyor. Güven artık, dahası sana akmaya hazır diyor bereket kartıyla. Burada gerçekten de bolluğunuzun, bereketinizin çoğalacağı, şu anda bereketiniz iyi olsa bile daha da iyiye gideceğini söyleyen bir kart. Evet, bolluk bereket sizinle. Tabii burada sadece parasal olarak düşünmeyin. İş, kariyer, para ve belki bir aşk olabilir hayatınızda. Aşkla da alakalı bolluk, bereket, güzellik olabilir bakın. Neye ihtiyacınız varsa yani bereket sizinle diyor sevgili akrepler. Yaylara geldik. Yay burçları için bakalım kartlarımız ne diyor? Evet, yeni kartlarımızla bakıyoruz.
Evet, yay burçları. Koruma diyor bakın. Görseller çok güzel gerçekten de. Güzel resmedilmiş. Evet, koruma kartıyla diyor ki senin en büyük koruman kendi ışığındır diyor bakın. Evet, dışarıdan bir şey beklemek yerine kendinizi korumanız, o ışığınızı yüksek tutmanız, belki meditasyonlarla, belki dualarla çok değerli olacak. Yani kimseden medet umma diyor, sen diyor kendini en iyi koruyan sensin diyor bakın burada. Korunduğunuza inanmak, melekler tarafından, Tanrı tarafından korunduğunuza inanmak da çok değerli. O güç sizde, yani siz o gücü hissederseniz gerçekten de zaten korunursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz kendinizi de yükseltmek, meditasyonlar, dualar, zikirler, o size iyi gelen ne varsa. Evet, kendi kendimizi korumamız çok değerli. Devam edelim bakalım. Oğlak burçlarındayız. Oğlak burçları için bakalım yeni kartlarımızla mesajlar size ne gelecek? Evet, Oğlak dedik. Şöyle bir kart seçtik. Evet. Şöyle görselini de göstereyim bakın. Görselleri çok güzel gerçekten de. Senden doğanları büyüt. Günle aydınlanan tüm arzularını hatırla. Evet. Burada sizin içinizde ne var bakın. Senden doğanları büyüt diyor. Neyi istiyorsanız hayatınızda belki kurmak istediğiniz, yapmak istediğiniz şey neyse, içinizdeki şey neyse, senin içinden gelenleri, içine doğanları büyüt diyor burada bakın. Yani o yolda ilerle diyor. Tüm arzularını hatırla ve o yolda ilerle diyor bakın. Sizi teşvik ediyor o adımı atmaya. Neyi istiyorsanız hayatınızda neyi oluşturmak istiyorsanız. Evet. Kova burçlarındayız. Sevgili kovalar için bakalım kartlarımız ne diyor? Koruma kartı çıktı. Evet. Şöyle görselini göstereyim. Görselleri gerçekten de çok güzel. Koruma kartı diyor ki senin en büyük koruman kendi ışığındır diyor. Evet, ışığa odaklanmak. Kendi kendimizi korumamız çok değerli arkadaşlar gerçekten de. Zaten ışığa odaklandığımızda ve negatifte kalmadığımızda gerçekten kendi kendimizi korumuş oluyoruz. Meditasyon yapmak, dua etmek, kendimizce, yani dışarıdan medet ummadan.
Zaten meleklerimiz ve Tanrı Allah'ımız da bizi koruyor her zaman için. Ve bizim kendimizi korumamız çok değerli. O ışığı, bakın burada ışık yakan biri var. O ışığı tutmak, o ışığı canlı tutmak zaten bize yeteri kadar korumayı sağlayacak. Pozitifte olmak, kendine inanmak ve güvenmek de ayrıca bir korunmadır. Devam edelim balık burçlarıyla. Balık burcunun bakalım mesajı son olarak çekeceğiz. Ne geliyor sevgili balıklar? Evet, bakalım ilk defa bu desteğiyle size rehberlik veriyorum. Ne geliyor balıklara? Kutsanma geliyor, çok güzel. Evet, kutsandığınız böyle şifa enerjileri olan bir kart geldi size. Gölün leydisi seni çağırıyor diyor bakın. Burada kutsanma kartıyla. Kutsandığınız ve burada özellikle su enerjisi olduğu için arkadaşlar biraz böyle şifalanma enerjileri var bakın. Burada bir gölün leydisi adlı bir figür var ve suyun içinden kılıcını kaldırmış. Burada arınma, şifalanma enerjileri var. Yani belki hayatınızda sıkıntıda olduğunuz durumlarla alakalı bir şifalanma. Bu fiziksel rahatsızlıklar da olabilir, zihinsel rahatsızlıklar olabilir ya da hayatınızda arınmanız gereken şey neyse o şifa enerjilerinin size ulaştığı bir zaman dilimi. Umarım şifalanacağınız bir gün olur sizler için. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, mesajlarımızı verdik. Kartlarla alakalı yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Evet, bugünlük de bu kadar diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.